Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. I Am a Security serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bunun İngilizcesini çevireyim. Ben güvenliyim demek, bir güvenlik oyunu. Bilenleriniz vardır. Normalde bu oyun V R oyunu ama ben mobilden oynuyorum arkadaşlar. Evet, bakalım ilk kişi gelsin. Geliyor. Sanırım bir dayı. Evet dayı. Lan oğlum, adamın elinde silah var lan. Neyse gelsin de öyle döveyim. Çünkü gelmeden önce döversek gidiyor.
Don't waste my time. Just give me that green stamp and step aside, rookie.
Gel gel gel. Gel abim benim, gel. Hayırdır kardeş? Şekil. Neyse boş ver. Ver bakalım şu kaskı.
Yeah, sure. Help yourself, dummy.
Bunu abimize satalım, buyur abi. Dayıcım bak, ver şu gocuğun altında bir şey var mı kontrol etmem lazım.
Hey, I don't recall asking for a wardrobe change, genius.
Ya abicim sen gerizekalı mısın?
Next time, get permission before stripping me down, dummy.
Niye kadın eteği giyiyorsun? Bak sırf sana üzüldüm, sana buradan bir tane pantolon vereyim.
Wow, scrounging for pennies, are we? Are you really stuck on pants? Move it along, dummy.
Al bu pantolonu giysin.
If it's itchy, I'm blaming you, idiot.
Ha bak şöyle daha güzel. Ver lan o silahı. Ver.
You better appreciate that, idiot.
Ver bak, seni silahla döverim lan.
Get your hands off me, you dimwit.
Seni silahla döverim. Normalde
Sure, give your money to someone else.
bu iki yerde, iki yerin birinde silah var.
Real smart move.
Bu elimde tuttuğum tabanca var arkadaşlar. Ve bunları satamıyoruz normalde ama silahı doksan doksan paraya satabiliyoruz, değil mi dayı?
Totally scammed you.
Değil mi dayı?
You want a piece of me? Come at me, bro. You're a little too handsy for my taste, idiot.
Lan dayı al şunu. Şimdi dayı sana bir alkol testi yapacağım. Ona göre seni döveceğim, tamam mı? Alkollü değilsen seni dövmem ama alkollüysen çok kötü şeyler olur. Öf dayım, ağzına alkol hiç sürmemiş.
Taking my stuff without asking, genius move.
Aferin lan. Dayının terliklerini cepleyelim. Oha, silah doksan dolar, terlik yüz dolar. Bu nasıl iş abicim? Biraz uygun fiyata sat lan şunları. Biraz uygun fiyata sat. Adam kendi kendine kazıklıyor ya. He, ver bakayım şu silahı.
Next time, get permission before stripping me down, dummy.
Aferin lan, aferin aferin. <laughs> Geri zekalı. Al dayı buyur. Gel lan gel.
You dimwit, what is wrong with you?
Gel gel. Sana bunu basacağım, gel.
Hope you know what you're doing, dummy.
Aa, şaka yaptım sana tabii ki de. Onayımı basacağım abim benim, hiç alkol içmemişsin.
Took you long enough to notice that, genius.
Hadi bakalım git tam alnının ortasına. O keline bir tane Hı, hadi git bakalım, tam kelinin ortasına yapıştırdım bir tane, bir tane de arkaya yapıştırayım.
Good to see you can make a correct decision occasionally.
V I P geliyor, V I P. Yürü git lan buradan. V I P.
Hope you know what you're doing, dummy. You're dressing me up now? Don't you have better things to do, dummy?
Yürü git lan. Oo.
I can already feel the good energy from here.
Adamın dişlerini döktük birader.
I'd love to step in.
Yürü git lan. Heh. Şimdi buraya hiç gelmeyeceğiz. Hemen gidecek. Git hadi git. Git, seni istemiyorum, git. Lan git hadi git. Hadi git. Git hadi git. Kalkması yarım saat sürüyor bu adamın.
Whoa, that was a rough nap.
Ya dayıcım mal mısın, ben seni gönderdim ya gerizekalı adam. O zaman pantolonu ver bari satayım.
I'm happy to share. It's all yours.
Yürü git lan.
Oh, no.
Tövbe tövbe.
That stinks.
Ver şu pantolonu.
I'm fine with it if it helps you out somehow.
Heh. Bak mesela A K'yi satamıyoruz çünkü.
Hope you got good price for it.
Ya dayı ne diyorsun? Hadi yürü git ya. Şimdi V I P'yi şeyle alabiliyoruz, reklamla, ama ben şu an bu oyunu internetsiz oynadığım için V I P alamıyorum.
No problem. I hope the rest of your night goes well.
Lan tipe bak, tipin çok kötü. Yürü git lan.
Ouch!
Yürü git, yürü git, hadi hadi yürü git.
That was painful.
İstemiyorsun burada, hadi git git, hadi buradan git, hadi git buradan.
Why?
Git lan buradan.
That was painful.
Oo zenci abim gel gel. Ya gerizekalı adam ya. Lan oğlum sen neden?
And shopping, always a challenge. Take your time.
Aa bak sana daha deminki dayıdan olan pantolonu giydireyim, gel gel.
I'm done waiting out here with the amateurs. Open up and let me through already.
Dayıcım bir dakika, şunu bir şuraya bir atın. Şimdi o eteği ver abicim, bak sen erkeksin. Senin cinsiyetin erkek. Niye? Niye giydin lan bu eteği? Niye etek yani, niye düzgün pantolon giymedin?
That's how you handle respected guests.
Erkeklere uygun pantolon giymedin.
Ridiculous!
Ver bakayım şunu.
You're a little too handsy for my taste, idiot.
Adam etek giyip gelmiş. Tövbe tövbe.
That does not look good.
Gay misin lan yoksa sen? Neyse. Al bakalım, tak şu pantolonu giy.
If it's itchy, I'm blaming you, idiot.
Şey bir ver abim, montu almam lazım.
Hey, I don't recall asking for a wardrobe change, genius.
Vallahi bu aralar paramız hiç yok ya. Sadece iki bin yedi yüz kırk beş bin dolarımız var ya abicim.
Totally scammed you.
Neyse terliğini almayacağım. Bak eğer alkollüysen seni elindeki silahla döverim, anladın mı? Üfle lan üfle.
Oh, taking my stuff without asking.
Abim ya. Alkol içmemiş adamsın sen.
Genius move.
Ama o o o silah ver, o silah ver, o silah ver.
Yeah, sure, help yourself, dummy. Next time, learn some manners before you swing, idiot.
Gel gel bak sana bundan basacağım, gel gel.
Try not to break it, idiot.
Al bakalım hadi, ha, ha, hadi. Hadi git, hadi görüşürüz, hadi Allah'a emanet, hadi git lan. Gir içeri hadi bak.
Now that wasn't so hard, was it?
Ben kaç kere onayladım, hadi gir içeri, üstünde beni konuştu adamın. Oha lan, adamın kardeşi geldi lan. Çok benziyorlardı. Oo gel gel, seni de soyup soğana çevireceğim ben, gel.
I've heard your events are legendary, and I'd love to be part of it tonight.
Diğer adamın göz rengi farklıydı, bir de bıyığı, bıyık rengi farklıydı. Üstleri farklı bir de yani. Lan oğlum sen onun kardeşi misin lan?
Oh, come on.
Yoksa siz teşlikat neyse.
A bold move, but I won't complain if it's for a purpose.
Ver lan bunu. Abicim bak çok fakirim diyorum.
Cash money.
Ben bunların hepsini satıp sonra Türkiye'ye dönüp hepsini bozdurup çok zengin olmak istiyorum. O yüzden sus, çeneni kapa. Ver şunu.
No problem, I wasn't using it anyway.
Dayıcım ver şunu.
Guess I was overdressed. Thanks for helping me cool off.
Şimdi dayıma şöyle güzel bir tişört beğeneceğim.
Found anything fun?
Dayıdan nasıl bir tişört almıştık ki? Aman boş ver, buyur dayı, al bunu bir taraflarından monteli.
That's a nice touch. I appreciate the style.
Ya al sana yeni bir pantolon da vereyim.
A good pair of pants can make your whole day better.
Şekli şemali kayık bir pantolonum vardı. Şimdi daha şekli şemali kayık bir pantolonum var.
Why did you do that? A bold move.
Ver bakayım bunu.
Why?
Buyur dayıcım.
Thanks. I'm curious why you chose this for me.
Oğlum daha deminki adama çok benziyorsunuz ya. Lan oğlum bak doğru söyle, onun kardeşi misin lan?
Feel free, it's not a big deal.
Doğru söyle lan. Bak sana buna. Doğru söyle. Bak bak bununla. Ha bununla yumruk atarım lan, doğru söyle lan.
Do that again, I dare you. This will not...
İt oğlu it. Sen de ne bakıyorsun lan? Neyse gel lan, gel gel gel. Üzülme lan, gel lan.
You're going to pay for that, I promise.
Bak yüzünü böyle eğersen asıl yüzünü ben senin eğerim. Bir daha bana surat eğmek yok. Seni geçirtmem buradan.
Next time, learn some manners before you swing, idiot.
Tamam lan gel gel.
You'll be hearing from my lawyer, mark my words.
Alkollü müsün değil misin ona bakacağız, gel.
Oh,
Vallahi inşallah değilsindir. Abo.
Taking my stuff without asking. Genius move.
Şimdi alkollü bir birisi geldi. Şimdi ben bunu döveceğim.
That is not useful, idiot.
Yürü git lan. Bu daha bu daha başlangıç, bu daha başlangıç. Daha bundan başka neler yapacağım?
You dimwit, what is wrong with you?
Kalk lan ayağa. Kalk. Dur olmadı.
Get your hands off me, you dimwit.
Yürü git lan. Alkol içmiş gelmiş burada. Bana bir şeyler konuşuyor.